Candida çağımızın hastalığı, bir çeşit mantar. Bağırsaklarda, vücutta birçok yerde patojen frekanslarda, istenmeyen düzeylerde olabiliyor ve kronik yorgunlukla, depresyonlarla, kan şekeri dengesiyle, istenmeyen kilolarla ilgisi olan, buna yatkınlığı, bunlara yatkınlığı arttıran bir mikroorganizma istenmeyen düzeylerde olduğunda bunu biyorezonans, uygun diyetler sonrası biyorezonans tedavisiyle çalışabiliyoruz ve aynı zamanda ozon tedavisiyle de destekleyebiliyoruz. Hastamıza düzenli gelişi, uyumlu tedaviye uyumlu davranışları nedeniyle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Candida maalesef çağımızın hastalığı ve bu konuda tamamlayıcı tıp uygulamalarıyla verilebilecek çok güzel destekler var. Biyorezonans ve ozon da bunlardan önemli seçenekler.